Evet arkadaşlar, bugün iki farklı çeşit Hacı Yatmaz açacağız. Hemen sizi kılıfıma koyayım şunu. Evet, ilk önce şuradan başlayacağım. Bir tarafı şeker. Şöyle ilk önce şeker kısmını açayım. Tek başıma çektiğim için biraz zor. Şekeri böyle. Şimdi Hacı Yatmaz da alt tarafta. Ne çıktı? Oo, en çok istediklerimden çıktı. Ben en çok mister Caps'i istiyordum. Hiç olmadı Patrick istiyordum. Hiç olmadı şu Patrick'te Sünger Bob'u istiyordum ve Patrick çıktı. Bende bir de şu vardı. İlk aldığımda. Bu vardı. Güzel. İstediklerimden çıktı. Şimdi buna geleceğiz. Ee, babam Wonder Woman'ı istiyor. Ben de Aquaman'ı istiyorum. Bunu da şeker aynı büyük ihtimalle. Bakalım. Evet. Aynı arkadaşlar. Neyse yeriz. Açtık. Oo! Arkadaşlar bütün şansımı burada kullanmak şaka mı? Ya keşke babamın istediği çıksaydı. Neyse arkadaşlar, bence e, Sünger Bob'da e, istediklerimi çıkarmaya çalışıyordum. İstediklerim çıktı ve artık seri de tamamlanmış oldu. Bence şans bu kadar gereksiz yerde kullanmam çok saçma olmadı mı ya? Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.